Ne kadar bu? Oha, ananı satayım. Hadi biraz let's talk about some money bro. Al işte bak, parayı bulduk abi iki dakikada. S S A S A selamlar. Dostlar merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz dedikten sonra. Şimdi bugün biraz yine Maradona döneceğiz. Dün çünkü Maradona sağ olsun bizi öpüp öpüp bırakmıştı. Bugün bir miktar o zararı çıkartma hevesindeyim. Bakalım nasip olacak mı? Olmayacaksa da canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Bugün abi iki yüz tane gem kırasım geldi ama hangi gemden karar veremedim. Silver kesinlikle değil. Silver'den batacağımı yüzde bir milyon eminim. O yüzden bana öyle bir gem önerin ki black mi, blue mu, efendime söyleyeyim green mi, öyle bir gem önerin ki batmayayım abi. Bugün batmak istemiyorum. Upgrade konusunda dün bayağı bir şanssızdım. Bugün o şanssızlığı yaşamak istemiyorum. Bana öyle bir gem önerin yani. Bu esnada da ben önce bir skill'lerimi sıfırlayayım. Blue ideal demiş. Ya şimdi Blue'da da şöyle bir hesap yapmamız lazım. Bize öyle bir şey atmalı ki bu iki yüz tane de harcadığımız parayı çıkaralım, değil mi? Yani asıl amacımız o. Katlayabilmek. Katlayamadıktan sonra Maradona inmemizin bir manası yok. Burada gem testi yapacak kadar da şey değiliz şu an. Abi gem kırıyormuşum değil mi? Bu kadar mevzunun üzerine abi gem kırsam çok güzel olmaz mı peki? Bence olur. Üzerime bir üç G B alayım, tamam mı? Gem işi yapan var mı? Şöyle topludan alalım beyler. Ne alsam diye bakayım bir önce. Bu yedi buçuk on dört G B'ye falan denk geliyor. Gereksiz. Fortified salla. Black Black yok mu lan? Blue var. Burada bırakmamışlar belli ki. Bakıyorum şöyle. Ulan Moza kolaydı. Mutlu neredesin? Mozak nerede? Lollik Mutlu. Senin yüzünden başımıza geliyor bunlar. Yani üç buçuk M desek tanesine altı G B falan. Yo. Aldım ya. Vallahi aldım. Hiç affetmedim. yüz tane blue gem kıracağım ya. Evet, tam olarak öyle yapacağım. Paran yok dedi. Tamam ya, gider para alırız. Abi V S falan atsana, hep böyle boş işlerle uğraşıyorsun demiş. Neresi boş lan? Oğlum oyunun bir kısmı bayağı bildiğim Maradon'da dönüyor. Maradon kısmı olmasa oyunun C Z'si olur mu? Aha bak kimi gördüm bak. Bak bak kim ışınlandı bak. Bak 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 bak. Adi. Bak bak. Geldi ışınlandı. Blue gemlerimi mi çekti? Hayır çekmemiş, iyi bari. yüz dokuz tane etti. iki yüze tamamlar mıyız acaba? Bakalım. Nasip. Ben bir iki G B daha çekeyim. Ne olur ne olmaz. Oğlum böyle fazla birikmiş yok mu? Ha, bu iyi. kırk alırım. yüz kırk dokuz etti. Itemleri teslim etmece geliyorum yayına beş dakikaya. Hadi ama saat geçiyor. Bir sos, bir heros, bir Lego, bir de mutlu son istiyoruz bu blue'lardan demiş.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Oğlum blue var mı ya? Yok mu? Abi son elli bir tane alabiliriz. Üstümdekileri şöyle nereye koyayım? Buraya atayım ya. Bu ikisini atabileceğim bir yer yok. Bunlar e, cannot trade and sold diyor. Yapacak bir şey yok. Aa burada blue var. beş tane. Bu ne? Alver ekonomiye can ver. Olur. Kaç emden satıyor ama? yedi yüz. Biraz kazık gibi geldi ama olsun. Yine de alalım, dostumuzu sevindirelim. Alver ekonomiye can ver diye bir slogan yapmış orada.
Şöyle aldık. Yok mu abi daha fazla blue? Beyler blue satan yok mu? Lan pazarda blue gem mi bitirdim yanlışlıkla peki? Bunda var mıdır? Yokmuş. Bunda var mı? Bunlar iç içe kurmuşlar. Hadi tıkla. Şu iç içe pazar kurma muhabbetini keşke kaldırsalar şu oyundan ya. Yani rezalet bir şey abi. Ben adama gidip tıklayamıyorum ya. E yüz elli sekizde kaldık beyler. Ver birader ver. Ver artık verin. Yani yapacak bir şey yok. Kimse de yokmuş blue. Adama tıklamak istiyormuş. Vallahi tıklamak istiyorum ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum neler söyletiyorsunuz bana. Yanlışlıkla söyledim. Yani adamın pazarına tıklamak istiyorum ben. Dönerci demiş. Niye lan? Ne alaka amına? iki yüz tane blue çekiyorum lan. Nerem dönerci benim? iki yüz tane blue'yu kimse çekmiyor ama şu an. on iki tane var bunda da. Al şu yirmi kağıdı iki bira içersin. Al şu on kağıdı. Ver. Ver bakayım ne on kağıdı verecek. Vermedi. Demek ki yalan atıyor. Yine kandırıldık. yirmi dokuz tane blue gem'e ihtiyacım var sevgili dostlar. Yok mu bir tane baba yiğit bize satabilecek? Bankanın oraya git, merdivende duran bir adamda daha vardı blue gem. Hemen bakayım. Yine şunları bir gözden kaçırmamak adına tekrar bir bakayım. Belki gözümden kaçmıştır birinden. Heh, burada buldum. Tamam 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 buldum buldum. Eyvallah. iki yüz taneyi topladık, hadi bakalım. Şimdi Pro'mu kılıfından çıkardım. Oh, Pro'mu yaktım. Baba devam. Ya burayı da bu bitirmiş tüketmiştir şimdi ya. Şimdi yanadımı çıkarttım. Şöyle oturayım. Bakalım ne atacak. Hadi bakalım. Agartha'da neden kimse yardımlaşma yapmıyor? Ya ben yapmayı çok istiyordum ama kimse katılmaz, rezil olurum gibi <laughs> geldi. O yüzden yapmamaya karar vermiştim. Yarın yapalım ama, olur mu? Sözüm olsun. Yarın ya da sonraki günlerde muhakkak yapalım. İlkinden busla başladık. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Başlat bugün yap gitsin demiş. Abi vallahi bugün yani çoktan Blue Gem'lerimi ayarladım. Neyle yardımlaşma? Şimdi size desem ki Blue Gem getirin. Bende iki yüz tane var. iki yüz tane beni yazmam lazım. <laughs> O da olmaz, takdir edersin ki. Stop dedik. Hadi yavrum at bir Lego, bir Heroes. Efendime söyleyeyim bir şeyler, bir takım falanlar filanlar. At bir şeyler. Yüzümüz gülsün derken kar ettim. Bana yeter beyler. Blue Gem satılır. Bilginiz olsun. Yani Blue Gem isteyen varsa alabilirler. Ne kadar Eagle Eye? Bakayım. Price Eagles Eye. Ben kar ettim ya. Ben yedim, Allah arttırsın. Sofrayı kuran kaldırsın. iki G B'yi kıtladık şu an. <laughs> Yeter bence. He, iyi mi? Bence iyi ya. Bırakayım mı burada? Yok lan şaka. Bırakır mıyım? altmış tanesini bedavaya getirdi diyor. Yani çık çık altı dört direkt çık çık çık. Hakikat bırakayım mı lan? Yok lan, bir Lego mego bir şeyler de alırız ya. Yani daha Lego alacağız abi. Alamıyormuşuz. Yok ya, ben hissediyorum bir şeyler atacak gibi. Raptor geldi. Olur olur olur. Give it a light. Ryan bana şey atıyor. Depuk atıyor. Ne atıyorsun lan? İkinci E'ye kesin demiş. Vallahi bakalım. Nasıl? Adama tıklayabilirsen alacaktık. Nasıl? Her şeye. <laughs> Kok verecek Furkancım demiş. İnşallah dedi. bir D S, yo iki D S, bir C H D, iki E E demiş Ryan. Ryan yayından niye yazmıyorsun öyle? D A L K P atacak. Şimdi bak ne atsa kâra geçeriz. Biz ne kadar topladık totalde bunları? Tanesini üç yedi yüzden topladık desek, tamam mı? yedi buçuk G B tarzı bir şey. yedi G B dört yüz M gibi bir şey, tamam mı? Şu an iki G B'yi çıkarttık. Eğer bir Heroes, bir Lego gelirse o zaman net kârdayız. Büyük kârdayız hem de. Büyük, acayip büyük kârdayız o zaman. yedi G B dört yüz M gibi bir şey dedi yala.
E, öyle bir şey oğlum aşağı yukarı. Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be Heros. <laughs> Böyle mi olduk şimdi Heros? Ver. Lego da olur. Olmadı. Büyük K S'leşme demiş. Kimden K S'leşiyor? on bir G B oluyor o zaman. Tamam mı oğlum? İşte Eagle Eye'im var. Bir de Heros Lego bir şey gelse. Heros Lego dediğin direkt on G B değildir herhalde. Doğru mu? Bunları gideyim kırayım. Bunların hepsini kıracağım bu arada. Merak ediyorum ne kadar gelecek bunlardan. Kırdığım zaman ne atacak? Kaç tane? Bundan atsa yani Griffin Gemstone, Gemstone atsa iyi para. Ha, çöpçülere verir miyim lan? En son çöp verdiğim çöpçüler bana borç vermeye başlamıştı. O günden beri vermemeye <laughs> başladı. Aha üç tane deko attı. Deko para ediyor mu? Deko para. Aha beş tane de refinet attı. İyiyiz. İyiyiz. Al işte bak parayı bulduk abi iki dakikada. Niye vereyim? üç altı yüze buyu vardı. Dostlar yaptığım hiçbir eylemin mantıklı bir açıklaması yoktur. Baştan söyleyeyim. Her şeyi tamamen bilinçsiz bir şekilde şuurunuzu kapatıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Amacımız kar etmek ve bu şuursuzluk içerisinde kar etmek. Önemli olan bu. Hadi bakalım yavrum. Bir D S at bakalım bize. Atmadın olur. Ama ben bir küpe alacağız gibi hissediyorum. En pahalı küpe hangisi? Kok mu? Coin kitle istedi resmen. <laughs> Yok estağfurullah. Sadece aramızda kitap okuyan varsa çıksın diye <laughs> şey yaptım. Del Piero kafaya koymuş, rap beş yapacak quest'te. Aa hakikaten lan güzel basmış ama güzel ilerlemiş çocuk. İnşallah yapar diyelim. İnşallah yapar diyelim. Kimse hakkında kötü düşünmeyeceksin ki senin de başına iyisi gelsin. Şöyle bir beş tane seri. Böyle bir totem. Del Piero M D'yi yaktı. Peşine pu dedi. Bir koydu enter'a. Mutsuz bir son. Ah lan dayı. Ah lan Del Piero. Sen bugünlere düşecek adam mıydın? Senin yüzünden yandı. Getirdin adamı gaza. Oğlum adam zaten basıyordu. Bizi mi takip ediyordu adam? Adam zaten basıyordu. Es kaza bize denk geldi yakması. Ne yapayım ben şimdi, adamın itemini geri mi vereyim? Ver lan bir Lego. Vermedi. Lollik. Şunları var ya biriktireceğim biriktireceğim. Tamam mı? Server'a Krovaz mrovaz geldi mi? Lux tepeden satacağım. Dua et döner ekmekçi izleyicilerin yok demiş. Abi döner ekmekçi aslında izleyiciler ama onurlular aynı zamanda. Desem ki döner ekmek vereyim olur derler. <laughs> U T C'de işe yarıyor değil mi o? Hı hı. Öldün mü kaldırıyorsun işte kendini. Öyle bir şey. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Olmaz olmaz. İlk gün yüz katına gider o değil mi? Bence de. Hop çete bir tane dört yüz K C kodu geldi. Wiki Boys'dan. Eyvallah Wiki'cim, ne gerek vardı. Hızlı olan girer beyler. Ee, tam şu an hiç beklemediğiniz bir anda geldi. Var mı hızlı olan? Hadi bakayım. P T saate atılacak şey mi dört yüz K C demiş. Oğlum siz hakikaten hiç minnet bilmiyorsunuz lan, adama bir teşekkür etmediniz bile ya. Yazıklar olsun. İkinci kod geldi. Teşekkürler Wiki diyor. Hayda. Keş kısmı açıktı. İkisini de aldım. Sağ ol Wiki demiş. Oğlum insan durur durur. Wiki reisim eyvallah. Kesene bereket. Ben sosuma süt koyuyorum baba. Baba bir E'ye attım başta, ağzımızı bir parmak bal çaldı. Hiçbir şey atmıyor gemler. Dikkat ettiniz mi? Şele boğulduk. Kenart. Sevgili Kenart. Eryudes. <laughs> Hangi yetkili varsa. Lütfen yani beyefendi. Şu muslukları açın. Vallahi kimse gem kutu bir şey kırmaz. Elimizde kalır. Kankacığım kameraya doğru bir öpücük at. Bir chat sonra stop demiş.
Anlayın bunu. Durduk yere milleti öptürdü bize. İnandım da ya. İnandım da ya. Niye inandım ben buna? Durduk yere öptük burada ya. iki yüz insan evladını öptürdü bana ya. Kameraya öpücük attım. Arasında muhakkak vardır huylu huysuz bir ya. Ama hadi be birader ya. Bir tane Lego atsan okeyiz biz ya. Vallahi okeyiz ya. Zor, zor bir şey istemedik ya. Pala bıyıktım, yazıyı okudum. yirmi G B param var. beş dakikada gitmesini istiyorum. Hemen şunu yakar mısın? Abi hemen. Hemen. Bak beş dakikadan bir saniye uzun sürsün. Beni bütün chat yatırsın, Maradona karşı kaldırsın. O derece. beş dakikadan kısa bile sürdürebilirim. Öyle bir müşteri memnuniyetine sahibiz. E'ye attığında anlamalıydık. Al bunu s*** buradan dedi ama biz dinlemedik. Haklı bir yorum. Haklı bir söylem. İnkar edemem. Bir Heros'ta ben alabilir miyim beyefendi? Alamam. Dirseğe bir öpücük, iki chat, bir spot. Bana doymadın. Ban derken, ya bana derken ban olarak. Gaza geldim, yirmi blue kıracağım ben de. Kır da gör. yüz yirmi taneye yakın kırdık. Siz gaza gelmeyin diye yapıyorum. Sizin paranızı savunan bir yayıncıyım ben ya. Ben hiçbirinizi bak ben de bilirdim. Kenarda yayından önce yazıp beyefendi muslukları açar mısın? Biraz şey yapayım falan demeyi. Ama olmadı. Arkadaşlar cash kodlarını önce bana atın. Çalışıyor mu <laughs> kontrol edeyim diyor lan bizim editör bile yolunda ya. Doyamadım doyamadım ama doyamadım doyamadım sana. Güzel şarkı bu arada, dur açayım. Doyamadım ama öyle bir yayındayız ki editör bile dümende harbi. <laughs> Oğlum tabi lan dümeni tutacaksın. Green adamdır demiş oğlum, Blue da adam ya. Bakmayın valla bir tane Eagle Eye attı. Bu Eagle Eye sekiz olursa herhalde anca o zaman gel. Şimdiye Green iki E'ye yapıştırdıydı la Halit. Allah belamı versin, gider iki yüz tane Green çekerim. Hiçbir şey atmam. Chat'in ortasında seni yatırır çatır çatır yirmi sekiz farklı yerinden yerim. Sonra yetmez soğurtup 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 tekrar yerim. Sonra yetmez sabah akşam günde yedi posta bir kez daha soğurtup soğurtup yerim. Bak Green'i bu kadar savunma Halit. Mabadın gider. <laughs> Beni yirmi sekizde durduran ne? Green candır diyor Loka. Yemin ederim senin niyetin Green gem değil. Bak en adiyim <laughs> niyetin Green değil. Bunun niyet farklı. Bak bu Loka otuz dördün niyet farklı. Dur bin x yakalarsam atacağım bir tane. <laughs> Alem etmeyin lan. Gençliğiniz biter. Abi at artık bir şey ama ya. Valla yeter yani. Ezik staff. Dilimin kemiğini s- cümlem bitmedi cümlem. Ha, aynen öyle beyler. Ağzınıza sağlık, siz söyleyin. <laughs> Nereyi kuru bıraktın diyor oğlum. Komple kuruyum. Sıkıntı orada. Yani cümlem bitmedi ya. Ezik staff atma şimdi diyecektim. Jeneratör pu al koydum dedi. <laughs> Vurdu alnıma. Heceleyerek Lego Heroes falan demen lazım. Lego koyayım. Koydu. Ne kadar bu? Hadi biraz let's talk about some money bros. He, bakayım hemen şöyle. Ring of Schools. Ver baba. How much money? Olur olur. Hemen hemen. Hemen hemen. Kralım arkasına Heroes geliyor. Oğlum çok şu an var ya o kadar özgüvenli ve rahatım ki. Bunun peşine bir Lego atsın. Şurada amuda kalkmayı deneyeceğim ama kalkamayacağım muhtemelen de. Olsun.
先輩、急に優しくして。お願い先輩、痛いのやめて。
ください。
iki yüz tane Blue Gem kırdık. Attıkları tam liste olarak burada. Gördüğünüz üzere bir tane Eagle Eye, bir tane sos, dört tane göğüslük shell aldık. Bir tane Raptor, üç tane de shard aldık. yirmi bir buz, otuz sekiz atak kağıdı, on iki tane de defans kağıdı vermiş. İyi mi? Yani şöyle bir ufak kerat cetveli hesaplaması yaptığında aşağı yukarı kafa kafaya çıktık. Yani aşağı yukarı kafa kafaya çıkardı bizi. Öyle söyleyeyim. Peki ne yapalım? Tabii ki yani bu Eagle Eye'ı bir patlatmamız lazım ama onun için de öncesinde A bire girmemiz lazım abi. Çünkü A birde basalım, ondan sonra da J R'ye gireriz. A bire giremen kuzum. Gireriz lan, yirmi dakika var, nasıl giremem? Oha ananı satayım, doksan altı sıra ne? Bu ne oğlum, zero mu oldu? Koyayım sik. A ikiye girdim Enjo'cum. Ne yapalım? Human A ikide daha iyi kanka J R'de demiş. Olsun yani de ya, ne bileyim. Az bile birazdan yüz elli olur. Şaka yapan ya. He, bize best lazım. Best satan var mı? Neyse çekeriz artık, ne yapalım. yedi tane şundan aldık. Abi çektim ki. O ne lan? ikiye yaktı. Aa, ayıp etti ha. Vallahi büyük ayıp etti şu an bana. Da basayım. Yanabiliyor ki. Ya hiç yakmamıştı öyle ya. Ne bileyim. Yani yakmaz gibi geldi bana. Meğer yakıyormuş. Canımı yaktın lan Anvil. Neyse sadakamız olsun. Clay geçerse onun üzerinden kar hesaplarız. Aa yine yaktı şardımı. Oğlum yine yaktı. Ne yapıyorsun sen? Anvil. Anvil neler oluyor? Aa Eagle'ı yaktı. Canımı yaktı. Anvil şu an yatırdı bastı kafama abi. Abdest tazeler misin lan? Vallahi billahi abdestliyiz ya. Oğlum bunu da yakıyor. Lan beşe basıyorum. Anana söverim bak ha. Manyak mısın oğlum sen? beşe ba- Lan beşe basıyorum. S**me şimdi toprağını. Bu ne oğlum? Hasbinallah. Lan al ananın sok. Al al hepsini ye. Orr çocuğu. Al bütün malımı mülkümü ye. Canımı ye. Vallahi kusura bakmayın beyler. Hakikaten böyle bir oran orantı yok. Bu anvil'i kısmamışlar. Bu anvil'i şöyle dübür etmişler. Dübür. Bu nedir ya? Bu ne oğlum? Oğlum böyle bir oran orantı hakikaten yok moruk. Yani bu tövbe estağfurullah ya. Ezik upgrade scroll basarken yaktı zaten iki tane. dörde beşe geçmedi. Kıyım yap koyayım.
A few moments later.
S S canlar.
Elinize sağlık kanka. Bu partinin K S C'sini aldım bu arada. Bir daha kurmayalım olur mu?
<laughs> Ne olur olur.
Bir daha böyle bir parti kurmayalım. Tansiyonum düştü.
Sound muted.
Evet canlar. Dostlar, bugünlük de artık bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın.